Gizli kamerayı havle taktım.
Hmm.
Yatak odasından televizyonu on yedinci kanala getirip burayı canlı seyredeceksin.
Eline sağlık reis, sağ olasın. E, yalnız e, Selahattin'e söyleme ki... Yani o, o pek sevmiyor böyle şeyleri, hani böyle çalışanlara güvenmediğimiz için falan şey yani. Çünkü kendisi çok solcu ve halkçı bir insan.
Selahattin Çakıler.
Ha.
Solcu ve halkçı.
Hı hı.
Şu an Karl Marx mezarında birkaç tur döndü.
Hamiyet'in oğlunun adı Reşat. Reşat'ın karısı Mine, çocukları Zuhal'le Meral. Hamiyet'le kocasına çay, Zeynep'e orta kahve, Zeynep'in kocası Şevket'e de şekerli kahve.
Ay bebeği görüp hediyesini verelim ayol.
Tabii tabii.
Ay dur, ay dur, sen kalkma, sen otur. Bebeğim benim. Ay kıyamam. Ben öbür bebeğimin odasına tur rehberliği yaparım. <laughs> Evet. Haydi buyurun.
Hamiyet nasıl? Oğlun Reşat'la gelinin Mine nasıl? İkizleri Zuhal'le Meral duruyor mu?
<laughs> Duruyordur herhalde anneciğim. Eskiciye falan vermedilerse. <laughs>
İlahi Selahattin.
Hamiyet Bey'in de sana çay, Zeynep Hanım'a orta kahve, onun beyi Şevket'e de şekerli kahve.
Ee, anneciğim sen şimdi sakince tepsiyi ortaya bırak, onlar dönünce içerler, tamam mı? <laughs> Değil mi?
Haydi buyurun bebek turuna. Anneciğim müsaade. Buyurun, buyurun bebek turuna. Evet buyurun efendim. Buyurun efendim.
Gülistan nasıl ama? Herkesin ismini cismini şakır şakır saydım.
Kızım hadi sen terasa filan çık. Hadi bunaldın yavrum, haydi. Gelin gelin.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun efendim.
Sağ olun.
Çok tatlı maşallah.
Ay çok şeker.
Allah
Sağ olun, Allah razı olsun. Ay altın mı takacaksınız? Ay ne zahmetler, ne zahmetler. Bakayım.
Kendimi öldürüyorum deyince bağım yumuşadı. Arada akşam da çıkıyorum. Haftada bir gece de denizde kalıyorum diyeceğim.
Ha, hangi gece geleceksin?
Sana ne yavrum? Sana mı geliyorum? Emre geliyorum.
İyi ben meşgul etmeyeyim. Emir terasta.
Ne yapıyor orada be? Hava buz.
Kaç sene oldu sen?
Sekiz oldu.
Sekiz.
Gencecik yaşta.
Ben mesela yani mimar olmasaydım kesin doktor olurdum yani.
Mimar da olmadın ki abi. <laughs> Ay, e, esas ben aktör olmasaydım kesin doktor olurdum. Tıp çok serin ya.
Ben bebekleri çok sevdiğim için bu işi seçtim.
Hmm. Sen daha kendin bebeksin ya. <laughs> Evet. Yani çok genç yaşta kendisi maşallah. Allah kardeşimizi muvaffak etsin.
Okey dede. <laughs> Wow. Aa, e, e, <clears throat> kaç kilo doğdu bebek hemşire hanım? Über önemli bu konu benim için de.
Şehmuz, bu hafta geleceklermiş senin eski kalfa hani.
Salih.
Salih. Hanımın adı?
Ah sen.
Çocukları kaç tane?
Servet Hanım ne bu? Nüfus sayımı mı?
Sen söyle ya söyle. Beyin jimnastiği oluyor bana.
E, çok istediler ama çocukları olmadı onların.
Ha, çok iyi ya çok iyi. Daha kolay. Ay, bu hafta çok misafir geliyor bize.
Geliyorlar, yiyorlar, içiyorlar, bir patik verip gidiyorlar.
E, altın takıyorlar oğlum.
Babacığım ne altını ya? Takan çeyrek altın takıyor ya.
Selahattin, sen her akşam o yastıktaki altınları sök, say, kasaya kaldır. O kız babamızın oğlu değil sonuçta.
Tabii bu zamanda hiç kimseye güvenilmez. <laughs> Babacığım ben o yüzden misafirleri bizzat kendim götürüyorum ki içeriye. Ne takıyorlar göreyim diye.
Aferin, aferin.
Aha akşam gelen ordunun ganimeti. Üç tane kırık çeyrek.
E, ne yapsınlar zor zamanlar. Allah'a bin şükür bizim kimseye borcumuz harcımız yok.
Evet, çok şükür.
Vasfiye teyze niye zahmet ettin ki? Gene mi altın takacaksın? E sen daha önce külçe getirdiydin ya.
Bunlar çocuğun tahtını da bahtını da beceremez. Bari tahtını ben yapayım dedim. Alelade halktan insanlardaki gibi bir altın değil bu. Damgalı antika Osmanlı altını takacağım. Vasfiye Defne ileride kolye yapar.
Çok teşekkür ederiz. Kim bilir ne yakışacak kızıma.
Bilmem ki anaya benzeyecek gibi ama.
Nasıl yani?
Doğru. Babaya benzese daha da kötü.
He?
Öteki altınları satar yersiniz siz. Bunu kız boynuna takar, kendini köklü görgülü aile kızı gibi yutturur bari. Yazık. Ay!
<laughs> Vasfiye teyzenin şakaları işte.
Salih kahve, ah sen ıhlamur istedi. Buyur.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Ay. Salih, sen seksen dokuz doksan yedi yılları arası Şehmuz'un kalfasıydın değil mi? Ay bir de siz çok çocuk istediydiniz, olmadıydı. Hanginiz kısırdı acaba?
Ah!
<laughs> Şey, Selahattin gelsin de sizi içeri götürsün bebeği görmeye Salih Usta. <laughs>
Ya artık başkasınınkine bakıp avunacağınız, ne yapacağınız? Yazık.
Vasfiye teyze.
Aa, Gülistan yeri geldi. Bu dangalak kısır diye mevzu açınca sen de bebek deyince adamlara menekşe sever misiniz mi diyecektim. Ne diyecektim başka?
Hadi bebe bir iki, bebe bir iki, bebek turları. Bebe bir iki. Buyurun, buyurun efendim. Hadi bebek görmeyen kalmasın. Bebe bir iki, bebe bir iki.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.